Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok değişik bir örnek yapacağım arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür ama benim yaptığım yani örneği kolay bir hale getirmek. Mesela bir tane şişim 3 numara, bir tanesi 4,5 numara. Bu örnek normalde 12, 13, 15 numara şişle yapılıyor bir tanesi. Biri ince, birisi de çok kalın bir şişle yapılıyor. Bu örneği ben böyle yaptım, daha bir kolay oldu. Büyük şişle yapmak yani yapamayan arkadaşlar için daha basit ve kolay bir örnek. Şimdi öncelikle hemen örneğime başlamak istiyorum. Şişimi bu şekilde böyle alıyorum. Sonra da 25 tane irmik atacağım arkadaşlar. İrmiğimi şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle alıyoruz, çeviriyoruz şu şekilde arasından geçiriyoruz. Alıyoruz, arasından geçiriyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle alıyoruz, arasından geçiriyoruz. Bu şekilde yani iki sıra birden yapmış oluyoruz. Bir de arkadaşlar bu örneğimizi kalın iple de yapabilirsiniz. Benim elimde şu anda bu ipim vardı. Çok kalın şişle yaparsanız bu atkı olur, battaniye bile yapabilirsiniz bundan. Ve çok basit, bir oturuşta atkıyı bitirebilirsiniz arkadaşlar. O kadar basit. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 oldu. Fark etmez. Yani 30 da yapabilirsiniz. Ben size örneği göstermek açısından bu şekilde 30 tane, kaç tane saymıştık ben de unuttum. Neyse, önemli değil. 26 tane yaptık galiba. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. 30 tane yapalım. 27, 28, 29, 30. Şöyle ipimi düğmeliyorum. Şimdi 4,5 numara şişimi alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimi örüyorum. Haroşa şeklinde düz. Biraz bunu bol bırakıyorum ki kenarını arttırmadan yaptığım için çirkin durmasın. Şimdi ikinci irmiğimi alıyorum. Onu örüyorum. Üstüne iki defa doluyorum. Tekrar önden batırıp arkadan çıkartıyorum. Örüyorum. Üstüne iki defa doluyorum. Daha büyük yapmak isterseniz 3 defada da dolayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Zaten ipiniz eğer biraz daha kalınsa 3 defada dolayabilirsiniz. Benim ipim orta kalınlıkta bir ip. Sadece size göstermek amacıyla yaptığım için O yüzden bu şekilde gösteriyorum size. Büyük şişle yaparken zorlanan hanımlar için ya da elinizde bu şişler vardır. Bir daha almaya gerek yok. O yüzden bu şekilde ikişer defa her irmikte iki defa doluyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz tersinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bu şekilde doluyor, irmiğimi örüyorum. Bu şekilde çevirip şu şekilde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki aynı yönde yapın. Bir, iki defa doladım. Örüyorum, iki defa doluyorum. Yani ne kadar bol olursa olsun, bol olan, eli bol olan hanımlar için hiç fark etmez. Sıkı olan hanımlar 3 defa da dolayabilirler. Bunda hiçbir şeyin önemi yok. Ben 30 tane irmik attım. Atkıya yeterli olabilir sanırım. Tabii kalın atkı istiyorsanız daha da 40 tane yapabilirsiniz onu. Bu şekilde doluyorum. Nasıl doladığımın hiç önemi yok. Siz de hani bol olmuş, sık olmuş diye kendinize sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Bu şekilde doladım. Ebruli ipten de yapabilirsiniz. Top top mesela iplerin içinde değişik renkler var. Top top şeyler var. Küçük küçük renkler var. O şekilde de yapabilirsiniz. Gönlünüz nasıl istiyorsa aynı o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi örneğimiz çok basit ve çok kolay. Yapacağınız bir tane ince şiş, bir tane kalın şiş almak. Ve ipinizi de aldıktan sonra örneğin iki sırada çıkıyor arkadaşlar. Yani evde otururken komşuya gittiğiniz zaman arkadaş gezmesine de dikkatinizi dağıtmaz. Televizyon izlerken de yapabilirsiniz. Canınız sıkıldığında da yapabilirsiniz. Stres atıyor bir numara. Bu şekilde şurayı biraz bol tutayım. Çektiğim zaman yanları sıkıntı olmasın. Şöyle elimle bol tuttum. Üstüne doladım. Attığım iki irmiği bırakıyorum. Bunu biraz daha şey tutabilirsiniz arkadaşlar. Yani ince şişi biraz daha sıkı tutabilirsiniz. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi attığım iki, yani çok basit. Ben yavaş yavaş yapıyorum siz anlayınız diye. Yoksa bir oturuşta işinizi, yemeğinizi, her şeyinizi yaptıktan sonra bir oturuşta yapabilirsiniz. Çünkü bir sırası bunun 3 sıra gitmiş gibi oluyor. Şişin ipimizi 3 defada dolayabiliriz. Şöyle yapıyoruz. Hep düz gideceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde düzün tersin önemi yok. İster düzle başlayın, ister tersle ki bazı arkadaşlarımız için ters örmek daha kolayına gelir. Gerçi özellikle şişlerde tersi kullanmak daha kolay oluyor. Ama tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Atkı için 30 ilmek çekiyoruz. Gerçi size kalmış büyüklüğü. Ben bunu çıkardıktan sonra elimle ölçeceğim. Siz de elinizle ölçersiniz. Eğer size daha büyük yapmak istiyorsanız sayıyı ona göre artırırsınız. Normali 30 ilmek, 35 ilmek arkadaşlar bunun. Alıyoruz. İlmeğimizi atıyoruz. Bir kalın bir ince şişle örneğimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sıramı yaptım. Bu şekilde. Şu ortadakini mi yapmışım? Evet. Yok. Şu arada kalıyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? İkinci sıramıza geçiyoruz. Ben bunu size düzeltip göstereceğim. Şurada bir ilmek daha vardı herhalde. Şimdi masanın üstü biraz zor oluyor arkadaşlar. Tekrar ipimi bol bir şekilde attım. Üstüne iki defa doladım. Bol bir şekilde attım, çektim, üstüne iki defa doladım. Bu şekilde atıyorum. Üstüne iki defa doluyorum.
Gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir tane örüyoruz, üstüne iki defa doluyoruz. Bir taneyi örüyoruz, üstüne iki defa doluyoruz. Bir taneyi örüyoruz, üstüne iki defa doluyoruz. Bu şekilde. Örüyoruz, doluyoruz, örüyoruz, doluyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Dönüşte de ince şişimizle düz öreceğiz. Sonra da ben size örneğimi göstereceğim. Sizin için biraz daha öreceğim. Bu şekilde burayı biraz bol tutuyoruz. Ne yapıyoruz? Bu bol tutuyoruz. Bunu da böyle ördükten sonra attığımız iki ilmeği bırakıyoruz. Örüyoruz. Dikkat edelim hanımlar. Ördüğümüz ilmeği öreceğiz tekrar. Yani üstüne doladığımız iki taneyi örmeyeceğiz. Sadece ördüğümüz ilmeği öreceğiz ki örneğimiz, ilmeğimiz kaçmasın. Bu şekilde, ay pardon. Ördüm. Doladığım iki taneyi bıraktım. Tekrar ördüğüm ilmeği örüyorum. Bu şekilde.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde. Şunu ben düzelteceğim. Ben biraz öreyim arkadaşlar. Sonra size göstereceğim bunu. Evet hanımlar, sizin için bu kadar ördüm. Gördüğünüz gibi örneğimiz çok basit, çok kolay. İki sıradan oluşuyor örnek. Şöyle yakından göstereyim. Muntazam düz duruyor. Kalın şiş almamıza da gerek yok. Ben arkadaşlar 30 tane ile başladım. Şöyle göstereyim. Bayağı bir karıştan da daha büyük oldu. Yani bir atkı için ideal. İdeal bir ölçü. Şu şekilde. Şu aşağısını ben biraz sıkı tuttum. Çünkü şu şekilde püskül veyahut da kenar örneği koyabiliriz diye. Ben bunu atkı olarak size başladım. Ama siz bundan şöyle göstereyim. Kalın iple yaparsanız battaniye bile yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi de olabilir. Şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki sıra bundan yaparsınız. İki sıra kalınlığında başka bir örnek deneyebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde örneği kullanabilirsiniz. 4 sıra yapıp başka şekilde başka renk yani iki şişle aynı numara şişle başka örnek aralarına koyarsanız öyle de çok değişik durur. Çok yumuşak duruyor. Bundan mesela lif de yapabilirsiniz. Şöyle ikiye katlayıp bu şekilde kenarına kenar örneği yaptıktan sonra da şu şekilde de çok güzel yumuşak bir lif olabilir. Yani bebek lifi bile olabilir arkadaşlar. Bebek yününden alırsanız bebek lifi bile olabilir. Çok amaçlı bir örnek bu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bugünlük videomda bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videomu beğenmenizi, mesajlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olursanız diye gelecek olan videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımı da bakabilirsiniz. Çok değişik güzel örneklerim var. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi orantılı bir şekilde gitmiş. Sağlık, huzur, mutluluk dolu günler dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.